Wonderboom bir versus Wonderboom iki. Bakalım özellikleri neymiş. İkisinin de kutu içeriği aynı arkadaşlar. Aynı şeyler çıkıyor ikisinin içeriğinden de. Bu birinci modelimiz. Kutu içeriği dediğim gibi aynı. İçinde sarı bir kablosu var. Şarj kablosu. Bu da iki. Tabi bu diğerine göre biraz daha renkli ve güzel. Yine kutu içeriği aynı. Ama bunun şarj kablosu beyazmış. Şimdi fark ettim. Başka da bir şey yok. Yan tarafında bir nedir bu? Kullanım kılavuzu var. Bunu yazan arkadaşlar bile okumuyor muhtemelen. Evet, cihazlar burada. Bir siyah, güzel. İki. Ben ikiyi yeni aldım. Henüz dışarıda kullanma fırsatım olmadı ama birden çok memnundum. Ee, yani tahminimden çok çok daha iyi bir cihaz. Hani ikisini görünce dedim hani kaçırmamalıyım. O yüzden ikisini aldım. Şimdi biri ikisini bir kıyaslayalım dedim. Bakalım. Şimdi kozmetik olarak iki bir tık daha büyük. Sanırım üç milimdi. Net ölçüleri var. Onları da yazarım videoya. Ve tuşları biraz daha çıkık öne doğru. Birin tuşları biraz içeriye, biraz içeride kalıyor. İkinin tuşları dışarıda. Hani basması daha kolay diyebiliriz. Ama ben bunu zaten basmakta hiç zorlanmadım. Bakıyorum burada bir tasarım farklılığı var mı? Çok büyük bir fark yok. Bu tuş açıyor. Power. Bu tuş durdurma ve şarkıyı değiştirme. Bu da Bluetooth bağlantısını ayarlıyorsunuz buradan. Aynı opsiyonlar burada da geçerli ikinci versiyon için. Tabii ikinci versiyonun bu tutma kısmında bir farklılık var. Biraz daha yenilemişler. Güzel olmuş. Şimdi ikinin birden en büyük farkı şurası. Bu altta bir tuş var. Bu outdoor tuşu.
Ormanda veya dışarıda dinliyorsanız buna bastığınız zaman sesi daha holojen dağıtıyor. Biraz tizleştiriyor ve bence ses kalitesini biraz bozuyor ama e, daha fazla ses çıkmasını sağlıyor. Tabii tercih sizin. Hangisini hangi modda isterseniz kullanabiliyorsunuz sonuçta. Şimdi bakalım ses kalitelerinin farkına. Bastık açtık. Bastık açtık. Şunu çıkartayım mı ama? Hı. Telefonla bağlanıyoruz. Çok kolay bağlanması. Şöyle ikisine de bağlanacağım. Şimdi ikisinin de ses seviyesi aynı. Şimdi ses kalitesindeki farka bir bakalım. Ee, tabii Wonderboom iki bir tık daha iyi ama e, isterseniz bir de deneyerek görelim. Mikrofonu tam ortaya koyacağım ki adil bir e, analiz olsun. Evet, görmüş olduğunuz gibi ses kalitesi arasında, yani ikisinin arasında e, yaklaşık bir buçuk tık e, Wonderboom iki daha iyi. Sonuçta yeni model, daha iyi olması çok normal. E, kozmetik olarak aralarındaki fark şu. E, bu su geçirmez. Bu hem su geçirmez hem de darbeye bir tık daha dayanıklı bundan. E, o yüzden ikinci versiyon zaten e, giderek hiçbir ürün kötüye, geriye doğru gitmez. Bu bir tık daha iyi ve bir tık e, darbelere dayanıklı. Dediğim gibi tuşları, ses açma tuşu, ses kısma tuşu, Bluetooth fonksiyon tuşu, bu durdurma, devam etme ve iki kere bastığınız zaman şarkı değişiyor. Bu da power tuşu. Wonderboom bir on saate kadar pil ömrü var. Wonderboom ikinin ise on üç saate kadar bir pil ömrü var. Bu pil ömrü aslında dışarıda kampa vesaire gittiğiniz zaman çok önemli oluyor. Ama bunları powerbank ile şarj edebildiğimiz için böyle aşırı elzem bir durum değil. Fakat hani ne kadar pil ömrü iyi olursa o kadar iyi.
Wonderboom bir e, yaklaşık bir gram daha ağır Wonderboom ikiden. İkisinde U S B giriş kısmı aynı. Type iki dediğimiz yani U S B iki e, sistemi. Keşke Wonderboom iki Type-C olsaydı. Çok daha iyi olurdu ama. Ses çıkış hassasiyeti olarak e, aralarında sadece bir desibel fark var. Ölçülebilen bir desibel fark var. E, Wonderboom iki bir tık daha iyi yani. E, ama bu ses kalitesiyle ilgili bir durum değil. E, yani ses kalitesi olarak Wonderboom iki yaklaşık videonun başında söylediğim gibi bir tık, bir buçuk tık daha önde. E, üstelik outdoor için böyle bir modu da varken e, bütçenize göre tabii ki tercih edeceğiniz e, ürün Wonderboom iki olabilir. Artık karar sizin. Gördüğünüz ürünleri inceledik. Ee, tabii Wonderboom iki daha iyi ama bütçeniz Wonderboom bire uyuyorsa Wonderboom biri de alabilirsiniz. Üzmez sizi, yarı yolda bırakmaz. Ee, aynı özelliklerin yaklaşık bir tık aşağısı. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorum yapmayı unutmayın. İncelememi istediğiniz bir ürün varsa onları yazabilirsiniz. Benim de elimde varsa e, inceler, değerlendiririm. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.